Bu güzel Kur'an-ı Kerim tilavetinden sonra Uster Camii Başkanımız Sayın Faruk Şentürk Beyefendi'yi selamlama konuşması için huzurlarınızda sahneye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sehr geehrte Herren, sehr geehrte Vertreter der Türkischen Botschaft und des türkischen Generalkonsulats, sehr geehrte Mitglieder des Stadtrats von Uster, sehr geehrte Gäste aus dem Inland und Ausland, liebe Nachbarn, liebe Jugendliche und liebe Kinder. Bursa İl Müftüsü Sayın Profesör Doktor Me-, e, Sayın Profesör Doktor Mehmet, e, Mehmet Yeminay, Türkiye Cumhuriyeti Zürih Başkonsolosu Sayın Aslı Oral, Türkiye Cumhuriyeti Bern Büyükelçiliği Din Müşaviri Sayın Mustafa Akpınar, Uster, Uster Stadträtin Frau Thalmann, Uster Stadtrat Herr Famos, İsviçre İslam Toplumu Genel Başkanı Sayın Abdullah Kasaboğlu, İsviçre Türk Diyanet Vakfı Koordinatörü Sayın Zafer Terkeşli, Vios Sayın Murat Ergül, bin dokuz yüz doksan iki iki bin on üç arası din görevlilerimiz Sayın Mehmet Şeref Ramazanoğlu, Mustafa, Sayın Mustafa Şenol, Sayın Mehmet Ar-, Arslan, Sayın Cemalettin Bektaş, Sayın Rıdvan Sarıver. Sayın hocalarım, değerli dernek başkanlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, cami açılış ve yirmi beşinci yıl programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli misafirlerimiz, biz Uster Türk Diyanet Camisi olarak bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana bölgemizde yaşayan Müslüman din kardeşlerimize dini ve kültürel hizmet vermeye çalışıyoruz. Bizden önceki yönetimlerin gayretleri ve siz yardımsever cemaatimiz sayesinde Mart iki bin on beş itibariyle içerisinde hizmet ettiğimiz binamızı Allah'a hamdolsun satın aldık. Camimizin kuruluşundan bu yana görev yapan bütün hocalarıma, camimizin bugünlere gelmesine vesile olan ilk başkanımızdan bugüne kadar başkan ve yöneticilerimize, bu mabetleri Allah'ın evi benimsemiş siz hayırsever cemaatimize en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum.
Değerli konuklarımız, hepimizin bildiği gibi bizler artık buralarda kalıcıyız. Bizler mescitlerimizi sadece namaz kılınan yerler değil, sevinçlerimizi, üzüntülerimizi paylaşabileceğimiz bir aile ortamına dönüştürmek istiyoruz. Bunun için de sizlerin yardımına ihtiyacımız var. Aziz cemaatimiz, biz camimizi mülk olarak almanın verdiği güvenle hem duvarlarımızı hem de kalıplaşmış düşüncelerimizi yenilemek istiyoruz. Artık camimizin bayan mescidi, gençlik salonu, içerisinde her türlü aktiviteye hitap eden, genç beyinlerin söz hakkı olan ibadet ve eğitim yuvalarına dönüştürmek istiyoruz. Bu sebeple dinamik genç beyinlere, tecrübeli büyüklerimize, şefkat kahramanı bayanlarımıza ihtiyacımız var. Değerli misafirlerimiz, programımıza sponsor olan değerli iş adamlarımıza, yönetim kurulu arkadaşlarıma, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza ve davetimize icabet eden siz değerli misafirlerimize canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyor, saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Başkanımızın bu selamlama konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Ufak bir hatırlatmam var sizlere. Telefonlarınızı programdan çıkınca tekrar sessizden çıkarmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Bern Büyükelçiliği Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın Mustafa Akpınar Beyefendi'yi selamlama konuşması için huzurlarınızda sahneye davet ediyorum.
Sayın Başkonsolosum Aslı Oral Hanımefendi, Sayın Bursa İl Müftüsü Profesör Doktor Mehmet Emin Ay Hocam, Sayın Uster Stadtrat yetkilileri, İsviçre Türk Diyanet Vakfı'nın üye ve çalışanları, sivil kuruluş örgütlerinin değerli başkan ve temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları. Uster Diyanet Camii'nin açılışını teşrif eden siz değerli misafirlerimize hoş geldiniz diyor ve hepinizi en kalbi saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum.
Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam değerler manzumesidir. Sevgi ve fedakarlık, merhamet ve tebessüm, kulluk ve taat, haya ve edep, barış ve kardeşlik gibi değerlerimiz İslam'la zirveye ulaşmış ve Müslümanla müşahhas hale gelmiştir. Bu değerlerin korunmasını, korunması ve bugünlere ulaşmasında hiç kuşkusuz camilerimizin büyük rolü vardır. Bunu çok iyi bilen ilk nesil yüreği iman dolu büyüklerimizin Avrupa'ya geldiklerinde ilk icraatları ya cami yapmak veya satın almak oldu. Aşure tatlısı misali dernekler kurdular. Doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi aynı kazanın içine girdiler ve leziz birliktelikler oluşturdular. Onlar sayesinde elli yıldır nice güzellikleri yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Kendilerini bir kez daha saygıyla yad ediyor, vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün bizi sevindiren bir başka şey ise onların çocuklarının da aynı şuurla iş başında olmalarıdır. Uster Diyanet Cemiyetimizin bugün açılışını gerçekleştirdiği camimiz bunun en güzel örneğidir. Böyle çalışkan dernek ve başkanlarımız sayesinde geleceğe güvenle bakabiliyoruz. Bu güzel hizmetlerinden dolayı kendilerini hem tebrik ediyor hem de derneğimizin din görevlisi başta olmak üzere tüm yönetime ve cemaatimize teşekkür ediyorum. Bütün bu güzel hizmetlerin arkasında hanım kardeşlerimizin de olduğunu çok iyi bildiğim için onlara da özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak konferans vermek üzere ta Türkiye'lerden buralara gelen ve programımızı teşrif eden muhterem hocam Bursa İl Müftüsü Profesör Doktor Mehmet Ay, Mehmet Emin Ay Beyefendi'ye şahsım ve sizler adına hoş geldiniz diyorum. Katılımlarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Yine camimizde daha önce görev yapmış ve bugün aramızda davetli olarak bulunan bütün hocalarımıza da hoş geldiniz diyorum. Hassaten teşriflerinden dolayı Sayın Başkonsolosuma teşekkürlerimi arz ediyorum. Tabii ki bugün burada bizi yalnız bırakmayan Stadtrat yetkilisi İsviçreli dostlarımıza da katılımlarından dolayı özellikle teşekkür ediyorum.
Bu vesileyle hepinizi tekraren saygıyla selamlıyor. Camimizin açılış ve yirmi beşinci yıl dönümünün hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Din Hizmetleri Müşavirimiz Sayın Mustafa Akpınar Beyefendi'ye konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.